Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak uzun yıllar taş taş üstüne koyulmamış bir alanda çok önemli işlere imza attık. Adeta Türkiye'yi demir ağlarda örmeye devam ediyoruz. Bugün Karaman'a da büyük bir müjdeyle geldik. Konya Karaman Ulukışla hızlı tren hattı projemizin yüz iki kilometrelik Konya Karaman kesimindeki altyapı, üst yapı, elektrifikasyon ve istasyon düzenlemeleri tamamlanmıştır. Bugün Ankara'dan Karaman'a kadar hızlı trende direkt olarak geldik. Hattı biz test ettik. Gayet mükemmel. Bütün işler tamamlanmış durumda. Son olarak da sinyalizasyon test ve sertifikasyon işlemleri başarıyla devam etmektedir. Bu kesimin işletmeye açılmasıyla birlikte Konya Karaman arasındaki seyahat süresi bir saat on üç dakikadan kırk dakikaya inecek. Hat kapasitesi de üç kat artacaktır. Hızlı tren hattımız şimdiden hayırlı uğurlu olsun.